Evet, kusura bakmayın, internet gitti. Evet, bak. Oyuncaklar bugün diyor ki ilişkili olsa da, ilişkili olmakla birlikte diyor. Bugün çocuklarla ilişkili olmakla birlikte, yani geniş çaplı bir şekilde, değil mi? Widely, largely. O az önce ekrana yazdığım kelimeleri unutmayın. Tamam. Tarihsel olarak oyuncaklar diyor neyin hakimiyet alanıydı? Kimlerin alanıydı? Yetişkinlerin. Ve sadece ve ancak ya da giderek böyle yavaş yavaş geçirilirdi gençlere diyor. Evet, doğru cevap gerçekten widely. Tamam sınıfım, var mı buraya kadar anlamadığınız bir yer?
Yok hocam.
Peki, tamam.
Yok hocam.
Separately ayrı ayrı demektir. Separately ayrı ayrı. Tamam. Consecutively bu da ardı ardına demektir. Hatta bunun bir kardeşi daha vardı. Neydi? Ana, pardon. Successively değil mi? Hatırladınız mı? O da ardı ardına demekti. Tamam.
Evet hocam.
Unutmayın bunu. O da ardı ardına demekti. Slightly ne demektir? Slightly. Hafif.
Hafif bir şekilde.
Arbitrarily de keyfi demek. Keyfi. Tamam. Var mı buraya kadar takıldığınız bir yer şimdi? Yok. Peki. Devam ediyorum. Soru kaç? Dört. Kognitif yani bilişsel, yani bilgi yoluyla kazanılan ve davranışsal değişiklikler, değil mi? Bir neyden sonra diyor? Bir inmeden sonra, stroke'tan sonra yaygındır diyor. Ama genellikle ne olur, ne yapılır? Tepeden bakılır. Etkileri diyor gizli olduğu için, bak subtle çıktı, gördün mü? Etkileri gizli olduğu için genellikle ne olur? Küçümsenir. Yani ne olur? Küçümsenir. E, overlooked olur. Bak. Burada bu estimate yerine eğer yazsaydı ki underestimate, tamam. Underestimate başına da under koysaydı o zaman çocuklar, o zaman ne olurdu bu? Underestimate, bu da küçümsemek olur. Anladınız mı sınıfı? Yani bak şöyle olaydı. Şöyle yapalım. Heh. Bak yazıyorum. Under, ana pardon. Underestimate olsaydı şöyle de yapayım. Bak tam denk düştü. Underestimate ne demekti? Küçümsemek. Unutmayın bunu. Avoid ne demek? Ceyhan'daki kaçınmak değil mi?
Kaçın.
Evet. Unutmayın bunu. Overlook. Hatta dün yazdım bunun kardeşleri var diye overlook'un. Neler vardı söyleyin bakayım. Bir, play down. Değil mi? İki, bakın yazıyorum hep. Underestimate.
Doğru mu? Bir de bu şıkta yazdığı gibi, Adana'daki gibi overlook. Tamam. Unutmayın. Bunların hepsi küçümsemek demektir. Küçümsemek. Tamam. Ee, examine ne demek? İncelemek. Bir de ne demek? Muayene etmek. Bak şimdi. Siz kognitifi bilmiyorsanız takıyorsunuz buna kafayı. Kognitif ne? Ya neyse ne. Bırak, boş ver, neyse ne. Bak tekrar söylüyorum şimdi. Diyor ki davranışsal değişiklikler. Bak gördün mü? Böyle de çözebilirsin bu soruyu. Davranışsal değişiklikler diyor bir stroke'tan sonra yaygındır. Ama genellikle bak etkileri gizli olabildiği için diyor. Etkileri gizli olabildiği için genellikle ne olur? Ne olur? Overlook, küçümsenir diyor. Bu kadar basit. Anlaştık mı sınıfım? Evet.
Evet hocam.
Burada bilmediğiniz kelime var mı sınıfım bu, bu soruda?
Yok hocam.
Yok mu? Peki o zaman. Hadi devam. Haydi.
Kognitif neydi hocam onu?
Kognitif şey e, bilgiyle öğrenilen demektir. Bilişsel derler ona. Bilişsel. Tamam. Bir de şey vardır. Dün söyledim. Bir de şey vardır. Biraz daha tıp terimidir o, o biraz. Konjenital mesela diz, diseases diyeyim. Diseases şöyle. Congenital disease. Ne demek bu?
Evet hocam, bunu demiştim.
Neydi bu? Neydi bu Beyza?
Doğuştan hastalık mıydı?
Heh, aferin. Doğuştan gelen hastalıklar gibi. Disease yerine bak. Buraya bak. Sağlıkla ilgili bir parça gördüğünüzde şunu da kullanabilirler. Dün söylemedim mesela. Congenital conditions, conditions diyor. Ne demek? Doğuştan gelen hastalıklar. Sağlıkla ilgili bir parça ya da bir cümlede condition duyduğunuz zaman hastalık demektir. Tamam. Yani eşittir. Bak dün hiç bunlar aklıma gelmedi. Ailment. Bu da hastalık demektir. Ailments'lar. Anlaştık mı sınıfım? Yazdınız.
Evet hocam.
Evet, yazdınız mı?
Evet,
Yazdınız mı? Sileyim mi?
Ben yazdım hocam.
ben ben de yazdım.
Tamam, peki. Hadi devam ediyoruz. Hadi bakalım. Diyor ki it is, beşinci sorudayız. It is important, it is important diyor. Önemlidir diyor, değil mi? Büyük hedeflere sahip olmak, big goals dedi, önemlidir diyor. Fakat bizim bu hedefleri küçük parçalara bölmemiz gerekir, değil mi? Yani breakdown. Breakdown parçalamak demektir. Unutmayın. Şimdi sözlüğü açıp baktığınızda E, bölmek, an, bozmak anlamı var. Özür dilerim. Bozmak, bozulmak, breakdown. Tamam mı?
Kırmak da var mıydı?
Kırmak, bozmak. Evet, kırmak, bozmak. Aferin. Bu anlamı var. Ama bir anlamı da mesela midenin midenin asitleri kullanarak, dün söyledim. E, peptik asitler kullanarak midenin gıdaları parçalaması. İşte o breakdown. Parçalamak anlamı da var. Anlaştık mı sınıfım? Yani sıradan bir eğitimde breakdown, ha, parçalamak, bu işte bozmak, kırmak, hedefler kırılır mı ya, çiz bunu falan. Sonra var ya kimin kimi çizdiğini görürsün sınavdan sonra. Tamam mı sınıf? Reflect on ne demek? Reflect on yansıtmak. Anlaştık mı? Yansıtmak. Cut off kesmek, bitirmek, bırakmak. Tamam. Cut off time. Mesela kurye firmaları saat mesela yurt dışına örnek veriyorum. Yurt dışına çıkacak olan uçakla anca Almanya'ya çıkarlar. Oradan da bütün dünyaya dağılır. Ve akşam saat beşte diyelim ki sekiz uçağına yetişecekler. Bütün şeyler beşte cut off zamanıdır. Yani toplamayı bırakırlar. Keserler yani. Direkt kesme. Tamam. Put off neydi? Ertelemek. Tamam, ertelemek. Bir de put out vardır. O ne, de, ne demektir? Put out. Ne demektir? Put out hiç duydunuz mu? Bak dün vermedim mesela, aklıma gelmedi. Söndürmek. Anlaştık mı? Söndürmek. Peki pull through ne demekti? Pull through. Pull through.
İyileşmek mi?
Evet, iyileşmek. Aferin. Yaz bakalım. İyileşmek. Yazdınız mı pull through'yu? Peki bir de bir de bir de pull through'dan başka bir de put through yazın. Put. Put through. O ne demektir put through? Başarmak. Put koymak ya, put through son noktayı başarıyla koymak. Tamam mı çocuklarım? Anlaştık mı?
Tamamdır hocam.
Tamam. Anlaştık mı? Güzel. Şimdi devam ediyoruz. Put off'u söylemiştim değil mi? Put off ertelemek diye. Yazdınız mı sınıfım? Ertelemek. Tamam. Hadi bakalım. Bir de put out vardır. O ne demek? Put out. Madem putlardan başladık hepsini bilin. Put out ne demektir? Söndürmek. Tamam. Put off ertelemek. Bunları unutmayın. Oldu mu sınıfım? Put through, evet, put through başarmak.
Tamam hocam.
Bir de put forward vardır. Put forward. Bu ne demek? Put forward.
İleri sürmek.
Evet, aferin. Put forward an idea. Bir fikir, bir düşünce ileri sürmek. Tamam.
Hadi bakalım şimdi. Altı. During a supernova diyor. Şimdi sınavda hepinize söylüyorum. Bak buradan hepinize söylüyorum. Sınavda böyle bir soruyla karşılaştınız. Doğru mu? Evet. Biz ilk ne yapıyoruz? Söyleyin bakayım kızlarım. Nasıl çözüyoruz bu soruyu? Nasıl çözmeleri gerekiyor herkesin?
Olayın past mı present mı olduğunu
Heh.
Present oldu.
belirlemek.
Bakın bakalım şimdi Zehra. Olay past mı present mı kızım?
Present.
Present. Çok güzel. Buna göre Zehra Ceyhan gider değil mi kızım?
Gider hocam.
Aferin. Ceyhan'ı atalım. Bir de Edirne gider değil mi? Would'dan dolayı. Doğru mu?
Evet hocam.
Evet, bu da gitti. Kaldı geriye üç şık. Şimdi bakın. Blast'ı yazın bakayım. Blast ne demek? Serpinti, dağılmak, saçılmak demektir. Tamam. Evet. Şimdi blast. Mesela radioactive blast. Ne demektir radyoaktif blast? Radyoaktif serpinti. Tamam mı? Şimdi bakın ne diyor burada. İyi dinle. During a supernova. Supernova dediği, dün de söyledim, yıldız kayması ama böyle yüzlerce yıldızın aynı anda kayması. Tamam. Sırasında bir yıldızın diyor, bak bir yıldızın dış yüzeyleri nokta nokta olur. E, nokta nokta olur. Niye oluyor olsun ki nokta nokta oluyor? Şu anda mı oluyor kardeşim? Ya da nokta nokta olacak. Bu gerçi olabilir. Nokta nokta olacaktır diyor. Olabilir. A ya da B. Ama bak şimdi neyle serpinti oluyor diyor. By a pressure, bir basınçla diyor. Basınç dalgası ve o kadar, bak ne diyor? So intense. O kadar yoğundur ki atomlar diyor, bak, which are heavier than, daha ağır olan atomlar. Demirden daha ağır olan atomlar ne gibi? Bakır ve altın gibi atomlar, gördünüz mü? E, oluşabilir. İki tarafı da gerçekten present olacak. Hiç öyle will'le mille uğraşmayın. Oluşmak zorunda olur mu Bursa'daki? Olmaz. Doğru cevap nedir? Söyleyin bakalım. Adana. Anlatabildim mi sınıfım?
Evet hocam.
Evet hocam.
Tamam. Tekrar söyleyeyim mi bunu? Olay past mı present mı dedik? Present dediniz. Bu yüzden bakın şimdi bu yüzden would'u attım. Tekrar yapıyorum şimdi. Would'u attım. Would'u. Bakın buradaki would'u attım. Sonra buradaki were'ü de attım. Kaldı geriye üç tane. E bu var ya, bakın bir süpernova sırasında bir yıldızın dış parçaları diyor. E, olay simple present. Are blasted off. Parçalanıp yayılır diyor, değil mi? O büyük bir baskı hem de o kadar yoğundur ki diyor atomlar diyor neyden daha yoğun olan? Demirden Daha yoğun olan atomlar bakır ve altın gibi. Bak bunu okuma, iki virgül arasını okuma, okuma, okuma. Tamam mı? Bak işte bu demirden daha yoğun olan atomlar oluşabilir diyor. Bak bu kadar basit işte. Doğru cevap Adana. Var mı şimdi takıldığınız bir yer sınıfım? He? Var mı çocuklarım takıldığınız bir yer?
Yok hocam.
Yok hocam.
Tamam. Bilgisayarım toz olmuş da onu sildim. Bir yandan da sizinle soru çözerken bir yandan da bunları halletmeye çalışıyorum ya çocuklarım. Evet. Şimdi blast'ı yazdınız mı? Ada altıncı soruda şıklardaki blast. Serpinti, blast.
Evet hocam.
Evet, blast off da serpilmek. Bu bir. İkincisi, copper'ın ne olduğunu biliyor musunuz? Şuradaki copper'ı.
Bakır.
Bakır. Bilmeyen var mı bunu? Copper, bakır demektir. Tamam. Peki. Hadi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Bu arada şeyi söyleyeceğim size. Şurada dün de söyledim. Province diye bir kelime var ya, bakın şuradaki province of adults. Yetişkinlerin alanı demektir. Alan, alan. Tamam. Var mı buraya kadar <clears throat> bana sormak istediğiniz bir şey? Yok. Peki. Yedinci soruda gözünüze çarpan neler var? Söyleyin bakalım. Ben bir, bir on saniye sustum.
Recently.
Aa, recently değil ama until recently, değil mi?
Artık neyse.
Ha, tabii doğru.
Son zamanlara kadar.
Evet.
Bak. Şimdi ama çok güzel söyledin. Ee, bak. Be, be, Zehra sen mi söyledin kızım onu?
Evet hocam.
Bak, recently olsa son zamanlarda, o zaman ne olur? Burası ne olur? Have has verb üç olur, değil mi? Bakın şurası.
Evet.
Have has verb üç olur. Son zamanlarda babam çok çalışıyor. Hala devam ediyor. Yani have has verb üç olur. Ama son zamanlara kadar babam çok çalışıyordu.
Kadar.
Artık çalışıyor mu? Hayır. Eski alışkanlık değil mi?
Hayır.
Yani evet, yani ya used to get ya da had to get.
Used.
Tamam. Sonra diyor ki bak burada da e, insa, şey fırtına avcıları yakın, bak get enough, yaklaşıyorlardı diyor ya da yaklaşmak zorundalardı diyor bir tornadoya, hortuma diyor. Neyi koyabilmek için? Ölçümlerini, ölçüm ekipmanlarını elle koyabilmek için. Fakat artık diyor bak onlar, gördünüz mü? Onlar ne yapabilir? Bak ne yapabilir? Şimdi baktığın zaman may not need to daha ön planda değil mi? Ne yapmayabilirler? Hayatlarını riske etmeyebilirler diyor. For much longer, çok daha uzun bir süre boyunca diyor. Gördünüz mü? Kime? Değil mi? Thanks to, ne sayesinde? Özür. Yeni geliştirilen dronlar sayesinde. Evet, gerçekten doğru cevap nedir arkadaşlar?
Bak tekrar okuyorum. Yani nedir? Bolu tabii. Neden? Bak sanırım. Çok daha bak yeterince yakınına girmek zorunda.
Hocam sesiniz yeni gelmeye başladı.
Efendim?
Sesiniz daha yeni geldi bana.
Tamam. Bak nedir? Bir hortumun içine yeterince yaklaşmak zorundalardı diyor. Bak had to get. Anlaştık mı? Sınıfım. Ama artık diyor. Bak buradaki now da şimdi değil. Artık anlamı var bunun. Ama artık onların onlar kullanma ihtiyacı hissetmeyebilirler ya da riske etme ihtiyaçları olmayabilir diyor. Bak risk etmeyebilirler diyor. Doğru cevap gerçekten söyleyin bakayım neymiş? Bolu. Tamam.
Bursa.
Hayatlarını riske et. Buradaki de for much longer dediği çok daha uzun bir süre boyunca demek. Var mı şimdi sormak istediğiniz bir şey?
Yok hocam.
Peki. Hadi bakalım şimdi. Hadi bakalım. Şimdi sekizinci soruyu bir şöyle bir okuyayım bakayım hadi. Evet, gördünüz mü? Şimdi bu sekizinci soruda Zehracığım fiil kısaltmaları var değil mi kızım? Zehra sesim geliyor mu? Sınıfım. Sesim sesim geliyor mu?
Evet hocam. Part kısaltması.
Ne- net geliyor mu sesim? Net.
Arada sırada kesiliyor.
Tamam, ben şimdi kendi internetimi açtım. Ee, şeyi bulunduğum yerin internetini wireless'ı iptal ettim. Tamam mı? Bakayım. Heh, şimdi bağlanıyor. Tamam mı? Şimdi daha iyi geleceğini tahmin ediyorum sesimin. Geliyor mu şu anda daha iyi? He?
Evet hocam.
Tamam. Şimdi bakın fiil kısaltması sorularında boşluk var. Doğru mu Zehra? Bu boşluktan sonra doğru mu Beyza? Evet. Boşluktan sonra by olduğuna göre bu boşluk aktif mi pasif mi? Nedir?
Pasif.
Pasif.
Pasif. Sadece by için değil, değil mi? Bütün preposition'lar için öyleydi. In, on, at. Bu Ö S Y M'nin bir ipucudur ha. Anladınız mı? Şimdi burası yani burası bu boşluk pasifse eğer ne ya da ne olmak zorunda?
Evet hocam.
Söyle bakayım ne ya da ne olmak zorunda? Söyle. Söyle. Verb üç ya da kızlarım bilmiyor musunuz? Bak söyleyin diyorum, hiç kimseden ses yok.
Verb üç ya da being verb üç olmak.
Hocam sesiniz arada gidiyor, o yüzden duyamıyoruz.
Ha. Hala kesiliyor mu sesim şu anda?
Şu an düzeldi.
Tamam. Bak buna göre, buna göre, buna göre baktığınız zaman buranın verb üç ya da being verb üç olması gerektiği için ya bu, gördünüz mü? Veyahut da hangisi bu? Değil mi? Evet. Peki dur şimdi şöyle de yapalım. He. Peki bak şimdi diyor ki İkar, Ikarsoslar kuvvetli şarkılardır diyor. Which were sung. Büyü yapmak için kullanılan şamanlar tarafından diyor. İyileştirme süreci sırasında iyi huyları diyor. İyi ruhları diyor. E peki burada iyi ruhları çağırmak için değil mi? Doğru mu?
To attract.
Evet hocam.
Evet. To attract. Tamam. İyi huyları, şey iyi ruhları çağırmak için bir iyileştirme ritüeliydi diyor. Ritüeli sırasında şamanlar tarafından söylenirdi diyor. Güçlü şarkılardı. Doğru cevap Bolu. Bak tekrar söylüyorum. İkarsoslar güçlü şarkılardı. Which were sung. Söylenen ya da which were being sung. Yani Bolu ya da Denizli. Şamanlar tarafından söylenirlerdi diyor. Ne sırasında? İyileştirme ritüelleri, ayinleri sırasında diyor. Neyi? Kötü, iyi ruhları çekmek için. Yani to attract. Doğru cevap nedir? Sınıfım söyle. Bursa. Var mı takıldığınız bir yer?
Bursa.
Evet. Var mı takıldığınız bir yer? Yok.
Yok hocam.
Tamam. Bir saniye çocuklar. Evet. Bak Ikarsoslar güçlü şarkılardır. Which were sung. Yani sung ya da being sung. Şamanlar tarafından iyileştirme ritüelleri, ayinleri sırasında iyi ruhları çekmek için diyorlar. To attract good spirits. Doğru cevap neymiş? Söyle bakalım neymiş? Bolu, Bolu.
Bursa.
Evet. Bursa değil, Bolu. He? <laughs> Hadi bakalım devam ediyoruz. Benim akıllı çocuklarım benim. Benim kızlarım akıllı. Bak bir şey söyleyeyim size. İnşallah bu yıl e, Haziran'a kadar hiç ben sizi yalnız bırakmayacağım. Allah sağlık sıhhat verdiği sürece devam edeceğim. E, bu şansınızı da inşallah bu şansınızı da kullanın ama.
İnşallah hocam.
Oldu mu? Sınıfım. Yani böyle çam gidip kavak gelmeyin benim anacığımın lafıyla yani.
Tamamdır hocam.
Tamam mı sınıf? Hadi devam. Soru kaç? dokuz. Soru dokuz. Evet. According to dietary analysis, bak diyor ki bilgiye göre, beslenme bilgisine göre diyor. Dataya göre. Which were analyzed, analiz edilen diyor. Halk Sağlığı İngiltere Kurumunca diyor. İngiltere'deki çocuklar bakın tüketiyorlar diyor. Ortalama on bir gram şeker tüketiyorlar kahvaltıda.
Ve largely from drinks tabii. Genellikle de kimlerden alıyorlar bunu? Kimlerden? From drinks. Değil mi? İçeceklerden diyor. Cereals ve spreads diyor. Spread dediği de e, eliyle ekmeğe sürülen şeyler yani. Ve bu equates. Bütün eşitlikler ve benzerlikler kendisinden sonra ne alıyordu burası?
To.
To tabii.
To.
Vereyim mi onları, yazalım mı? Equal to, similar to falan diye.
Olur hocam.
Ben de var hocam.
He? Efendim?
Olur hocam diyor.
Ben de var.
Ha, biri olur, biri de var bende diyor. Yazın bakayım o zaman şimdi. Equal to. Hadi. Bak yazıyorum. Equal to. Tamam mı? Nokta noktaya eşit. Similar to. Identical to. Bakın hepsi mi tesadüf ya? He? Bir de akin to. Hepsi, bütün benzerlikler ve aynılar alıyor. Anlaştık mı? Sınıfım.
Anlaştık hocam.
Anlaştık hocam.
Tamam. Beyza biraz şey, Zehra biraz böyle tereddütlü anlaştık hocam dedin kız. He? Canım kızım benim. Hadi bakalım, şaka yapıyorum.
Yok hocam. Anladım.
Ya bak bir şey söyleyeyim. Sizin için o kadar uğraşıyorum. Bunu yanlış anlamayın. Başınıza kalkmak falan değil. Ben sizin öğretmeninizim. Ee, sadece diyorum ki lütfen bu yıl güzel çalışın ve bitirin bu işi. Tamam mı? Çocuklarım. Şimdi onuncu soru için tekrar tekrar söylüyorum. Bakın sayısal bir değer görürseniz demiştim Ö S Y M'de. Yazın bir daha. Yazın. Soru on ve kaçtı? dokuz on muydu? Evet. Soru dokuz ve onda. Soru dokuz ve onda. Boşluktan yani aç parantez preposition yaz evvela. Sonra kapat parantezi. Boşluktan hemen sonra. Yazıyor musunuz? Evet. Boşluktan hemen sonra sayısal bir değer görürseniz, sayısal bir değer görürseniz <clears throat> o boşluğa o boşluğa sayısal bir değere hitap eden sayısal bir değere hitap eden sayısal bir değere hitap eden bir preposition koyun. Açın ve parantez yüzde yüz. Yazamayan var mı?
Yok hocam.
Tamam. Devam ediyorum. Tamam, yazdıysanız hadi bakalım. Devam ediyorum. Şimdi sınıfım. Evet, çok güzel oldu. Şimdi bak, aslanlar diyor kill fewer. Daha az, yüzden daha az insan öldürüyorlar diyor her yıl. Değil mi? E köpek balığı da sadece on kişi öldürüyor yılda diyor. Köpek balıkları da diyor. Doğru mu? Bak burada. Aslanlar diyor her yıl, değil mi? Yüzden daha az insan öldürüyor ve köpek balıkları da sadece yılda on kişi öldürüyor. Ama Dünya Sağlık Örgütü tahmin ediyor ki bak yedi yüz yirmi beş bin insan ölüyor diyor. Gördün mü? Değil mi? Evet. Buna göre, buna göre buraya ne koyarsın bu boşluğa? Mesela ne koyarsın? Yaklaşık koyarsın, değil mi? Biliyorsunuz. Ya da bak işte ya da değil yani yedi yüz yirmi beş bin civarında koyarsın. Tam saydın mı da yedi yüz yirmi beş bin? Oraya aşağı yukarı civarında gibi bir şey koyarsın. Bu da eşittir Bolu'dur. <clears throat> Bolu'nun yanına yaz. An, e, around'un yanına yaz. About da olabilir. Hatırlıyorsanız size dedim ki about'u sayısal bir değerle görürseniz anlamı nedir? Nedir anlamı?
Aşağı yukarı.
Evet, aşağı yukarı yaklaşık demek. Tamam mı?
Tamamdır hocam.
Tamam. Yaklaşık yedi yüz yirmi beş bin kişi. Bu arada ölüyor derken toplu ölümler kill'dir çocuklar. Kill. Bunu unutmayın. Bak indirect ölüyor. Zaten pasif. Yani bu soru gerçekten kolay. By nelerden ölüyor? Moskitolardan. Beyza, mosquito neydi kızım?
Sesiniz gelmiyor.
Beyza, şimdi duyabiliyor musun beni?
Evet hocam, duyuyorum, şimdi geldi ses.
Evet. Tamam. Mosquito ne demekti mosquito?
Şeydi hocam, sivrisinek miydi?
Heh, aferin. Unutma bunu. Oldu mu? Tamam.
Tamam hocam.
Sivrisineklerden dolayı diyor. Ve bak transmit, bu da bulaştırmak. Transmissible hastalıklar. Ne demekti? Transmissible bulaşıcı. Tamam. Bir de şey vardır. Contagious hastalıklar da vardır. Ha bak dün onu vermedim mesela. Şimdi şunu da vereyim, sonra bir mola yapalım, tamam mı? Biz çünkü altı otuzda başladık ya. Tamam. Ee, ne, ne, ne hasta ne dedim?
Tamam hocam.
Ee, ne, ne hastalıklardı?
Az önce he?
Bulaşıcı mı? Bulaşıcı hastalıklar mı demiştim.
Bulaşıcı, evet. Contagious ha. Contagious. Bu da bulaşıcı. Bakın dün bunu verememiştim. Aklıma gelmemişti. Contagious. Bir de ne vardı? Communicable, değil mi? Bunlar da hep yine bunun iletişimle falan ilgisi yok ha. Communicable hastalıklar. Tamam. Şimdi bir mola verelim. Sonra devam. Okey mi?
Tamam hocam.
Tamamdır hocam.
Tamam. Hadi bakalım. on dakika sonra görüşmek üzere.